Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut. Bu videomda YouTube'a nasıl video yükleyeceğinizi göstereceğim. Yani YouTube'a yeni başlayanlar için YouTube'a video nasıl yüklenir, bunu kısaca göstereceğim ama ben bilgisayardan göstereceğim. İlk önce kanalınıza gelin, yani YouTube'a gelin kanalınıza ve sağ üstün biraz yanında yani bir kamera gibi bir işaret var. Hatta orta, işte ne ortası, artı işareti var içinde. Ona basın. Video yükle, canlı yayını başlat, yeni oluştur. Zaten buradan video yükleye basacaksınız. Kendi gidiyor şimdi. Evet, buradan YouTube Studio'ya gidiyorsunuz. Yani kendi zaten gidiyor YouTube Studio'ya. Biraz internet yavaş. Onun için kusura bakmayın. Bu da girmedi gitti bir türlü ya. Niye bu kadar yavaş girdi? Evet. İşte burada video yükleyin yazıyor. Video dosyalarınızı yüklemek için sürükleyin veya bırakın. Buraya siz dosya seçe basacaksınız. Burada zaten dosyalarınız, indirilenler, belgeler, masaüstü, müzikler. Yaptığınız video burada olacak. Mesela ben bir örnek bir video atayım. Mesela bir örnek gösteriyorum video. Yani video ayarlarını da göstereyim. Bunu göstermişken. İşte buraya videonuzun başlığını yazacaksınız. Ayrıntılar kısmı. Yani video göndermek için 3 kısma ayrılıyor. Bir ayrıntılar, bir video öğeleri ve görünürlük. Ayrıntılar kısmında başlık var. Başlık zorunlu. Yani başlığı girmezseniz zaten videonuzu atamazsınız. Açıklama kısmı var. Açıklamaya da bir şeyler yazacaksınız. İstiyorsanız yazmayabilirsiniz de. Küçük resim var. Küçük resim. Yani küçük resim videoyu görünüşünde küçük resim. Buradan küçük resim yükleyebilirsiniz. Daha da aşağı indiğimizde oynatma listeleri var. Yani oynatma listeleri oluşturabilirsiniz. Ve kitle. Yani bu kitleyi de şey yapmanız lazım. Kesinlikle cevap vermeniz lazım. Yani cevap vermezseniz olmaz zaten. Çocuklara özel mi değil mi diye size soruyor videonun şeyinde. Benim videolarım çocuklara özel değil olarak ayarladım. Eğer sizinki de nasıl video varsa ona göre seçeceksiniz.
Daha fazla göster. Aşağı inelim. Evet, işte burada videonun önemli bir kısmına daha geldik. Etiketler. Etiketler videonuzla alakalı etiketler olması lazım. Yani asla videonuzla alakalı olmayan etiketlere girmeyin. Çünkü YouTube ileride sıkıntı oluşturabilir. Dil ve altyazılar. Kategori eğlence. Videonuzun kategorisi neyse ona göre seçebilirsiniz. Mesela burada bakalım başka daha ne kategorileri varmış. Eğlence, komedi, kişisel bloglar, oyun. Yani mesela oyun videosu çekiyorsanız kategori oyun seçeceksiniz. Daha aşağıda var. Ama bunun ne olduğunu bilmiyorum. Kâr amacı gütmeyen kuruluşlar, aktivizm. Neyse. Yorumlar var. Yorumların görünürlüğü. 4 tane var. Yorumları devre dışı bırak. Bu yorumları kapatıyor videonuzun. Yani yorumlar yok. Burada tüm yorumları incelemek üzere beklet diyor. Yani burada yorumları göremezsiniz. Sadece YouTube Studio'ya gelmeniz lazım. Tüm yorumlara izin ver. Eğer diyorsunuz ki ben tüm yorumları görmek istiyorum, tüm yorumlara izin vere basıyorsunuz. Mesela eğer küfürlü bir yorum gelse veya uygunsuz bir yorum gelse burada uygunsuz olabilecek yorumları incelemek üzere beklet diyorsunuz. Neyse tamam, şimdi video öğelerine gelelim. Bir dakika, başlığa girmek lazım mesela. Şöyle rastgele sallayalım başlığı. Video öğeleri. Burada bitiş ekranı ekle diyor ve kart ekle diyor. Bitiş ekranı videonun sonundaki, yani video bitiyor ya sonunda bir kanalınız resmi çıkıyor, video yanında bir video çıkıyor. Yani kart da videonun yani kısım kısım kart ekliyorsunuz. Videonun ortasına çıkıyor yukarıdan. Ve en sonunda görünürlük. Yani görünürlük işte burada en sonunda videonuzu gönderiyorsunuz. Gizli yaparsanız videoyu sadece yani kimse göremez. Yani videonuz gizli olur. Liste dışı yaparsanız sadece size abone olan insanlar görebilir. Herkes açık yaparsanız zaten herkes görebilir videonuzu. Yani aratan herkes görebilir. Burada ilk gösterim olarak ayarla diyor. Buna bastığınız zamansa videonuzu bir tarihe göre ayarlayabilirsiniz. Mesela videom saat 12'de yayınlansın diyorsanız ilk gösterim olarak yapabilirsiniz bunu. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Daha fazla tarz kanalıma abone olmayı, videoyu unutmayın. Bir sonraki görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Zaten en sonunda yayınlaya bastığınız zaman da burada yayınlıyor. Bir dakika. Evet, yayınlaya bastığınız zaman da videonuz yayınlıyor artık YouTube'da.